Anlattı. Arctic Survival'la alakalı. Sonra götürdü bizi buzun ortasında bir yere bıraktı. İkimizde de 80'er kilo kızak var. Bu kızaklarla işte GPS'ten koordinatımızı alıyoruz. Haritadaki yerimizi buluyoruz. Ertesi gün pusula açısını belirleyip günde 14 saat kızak çekiyorduk. Ve bu şekilde 180 kilometre kızak çektik. Ve Kaktovik diye bir Eskimo kasabasında eğitimimiz sona erdi.
Okay. Skis, gun, poles,
Tabii bölge kutup ayılarının bölgesi ve kutup ayısı dünyanın en büyük kara avcısıdır biliyorsunuz.
and Nasuh.
O yüzden tüfekle dolaşıyoruz. Herhangi birisi kokumuzu alsa ya o bizi aklayacak ya biz onu. Allah'tan öyle bir deneyim yaşamadık. Buralarda denizin karaya yakınken donan yerleri genleşemediği için yukarıya doğru büyümüş ve buzullar oluşturmuş. Yani düz zeminde 80 kilo kızak çekmek neyse de buralardan aşırtmak iş oldu epey. Markus kızağıyla uğraşıyor. Dediğim gibi sonunda da 180 kilometre pazar geçtik ve Kaktovik diye bir Eskimo kasabası eğitimi sona erdi. Bir kutup yürüyüşü hayalim vardı. Eğitimini aldım ama sponsorluğumu denk getiremediğim için olmadı. 500-600 bin dolar bir projeydi çünkü.
The horizon.